Sabah sabah yolda bir köpek beni <laughs> karşıladı. Çok beraber oyun oynuyoruz şu anda. Tasması da var. Kaybolmuş olabilir. Çok neşeli, hareketli bir köpek de arabalar çarpabilir. Yola atlıyor sürekli. Araştırma Hastanesi'nin, Erzincan Araştırma Hastanesi'nin yakınlarında denk geldik. <laughs> Nereye gitti bu fino ya? Siyah bir köpek. Boynunda tasması var. Araştırma Hastanesi'nin çevresinde eğer sahipleri arıyorsa, hani benim peşime takılıp gelmesin diye biraz durdum, uzaklaştım. Araştırma Hastanesi'nin acil bölümünün önünde. İnsanlar korkuyor ama o oyun oynamak istiyor. Neyse, inşallah sahipleri izler de gelir bulur. Nereye gitti? Şu an yok. Yolumuza devam edelim. İyi ki bir yürüyüş yaparım dedi. Gudigi bir yandan, kedisi bir yandan. Güzel hayat onlarla güzel. <laughs>